La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah.
Jî bikin gelek hebû. Lê piştî îstîşara hevala wisa münasib dît vê wezîfê li milê me bar kirin. Bar barekî giran e. İnşallah em bên îro ev başxaniya dinê piştî neh mehê dî ku reîsiya belediye jî ku were Batmanê em ê ja uşeqê em ê inşallah em ê şayê kirin.
Şuradan oynamışlar.
Kaç dakika?
Heh, şimdi işte.
Malumunuz dün yani otuz Haziran iki bin on üç tarihi itibariyle on dokuz Aralık iki bin on iki tarihinde e, kurulan partimizin ilk e, olağan büyük kongresini gerçekleştirdik. Kurucu Genel Başkanımız ilk Kurucular Kurulu toplantısında geçici olarak başkanlığı aldığında kongreye kadar bu görevi yaptı. İnşallah e, beraber çalışacağımız arkadaşların da katkıları ve yardımlarıyla e, bu işin üstesinden gelmeye e, gayret sarf ediyoruz. Elbette beşeriz, insanız, e, zayıfız, eksiklerimiz, kusurlarımız, hatalarımız, zaaflarımız vardır. E, bu noktada e, Allah-u Teala'dan bize güç ve kuvvet vermesini, ayaklarımızı hak üzerine sabit e, kılmasını niyaz ediyoruz. Seçime az bir zaman var. O yüzden e, kongreden hemen sonra e, geldik. E, Batman'da seçime gireceğimiz, iddialı olduğumuz yerlerden bir tanesidir inşallah. Partimize, camiamıza, memleketimize, milletimize ve bütün İslam ümmetine, hatta bütün insanlık ailesine hayırlar getirmesini Allah'tan diliyorum.